Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Osman Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Eyvallah.
Çok sağ olun. E, Osman Bey, ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Osman Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
İsmim Osman Kalay. Ee, bin dokuz yüz doksan dört Hatay dörtyol doğumluyum.
Evet.
Sektörde daha fazlasıyla yeniyiz. Ee, altı aylık bir sektör şu anda girişimiz. Ee, öncelikle müzisyenim. Bu şekilde sektöre girdim.
Evet.
Müzisyen arkadaşlarım sayesinde. İlk başta müzik gruplarının tişörtlerini satmakla başladı. Sonrasında e, dönüştürdük sektörü. Tamamıyla tekstil değiliz veya tamamıyla farklı sektörde değiliz.
Yani şunu söyleyebiliriz aslında, biraz daha profesyonelleştirmek istediğiniz olayı ve Hatay'da da ciddi bir açıklık vardı.
Aynen öyle.
Bu açıklığı gördünüz ve şu an bu şekilde faaliyetlerimiz devam ediyor diyebiliriz.
Aynen.
Evet. Peki neler yapıyoruz burada? Yani burayı kaç yılında kurdunuz? Ürün ürün gruplarında neler var?
Ee, burası altı aylık bir dükkan, iş yeri.
iki bin on altıda kuruldu.
Ee, iki bin on altıda kurduk. Ee, şu anda tişört grubu, kupa bardak grubu, baskılı e, hemen hemen her şey diyebiliriz. Ayrıyeten de firmalara baskılı ürün yapıyoruz.
Evet.
Ee, bu çevremizde olan e, esnaf arkadaşların, firmaların adına tişört basıyoruz. Ayrıyeten e, internet satışlarımız var Instagram üzerinden.
Evet.
E, web sitemiz şu anda yeni kuruluyor. nogay shop nokta com şeklinde.
Evet.
Ayrıyeten Facebook hesabımız var, Nogay.
Evet. Bu şekilde söyleyebiliriz ama aslında çok önemli bir iş yapıyorsunuz burada. Yani e, yapılabilecek hatalarda ciddi sonuçlar doğurabilir.
Fazlasıyla.
Hizmet sektöründesiniz. Hani olmazsa olmazlarınız mutlaka vardır, kriterleriniz.
Evet. Evet. Çünkü genç kesimle uğraşıyoruz.
Ki yani ki yeni jenerasyonlar da her şeyi biliyor artık. Yani bilmediği hiçbir şey yok bence. Yani benim fikrim bu.
Evet, aynen öyle. Zaten gördüklerini istiyorlar.
Ee, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum sizlere.
Teşekkürler.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Hatay dörtyol'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Nogay Shop'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.